Merhabalar, yeni bir yayına hoş geldiniz. Renkli Fuarcılığın Keşan'da düzenlemiş olduğu ikinci Keşan Tarım, Hayvancılık ve Gıda Fuarı'ndayız. Açılış yapıldı. Güzel de bir açılış oldu. Edirne Valisi başta olmak üzere tüm protokol açılıştaydı. Şimdi Renkli Fuarcılık'tan Sayın Umut Güngör'le kısa bir röportajımız olacak. Bizi izlemeye, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Umut Bey merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Keşan Fuarı nasıl geçiyor? Geçen seneyle bu seneyi kıyaslarsak şöyle genel bir değerlendirme yapar mısınız?
Merhabalar Sayın Kılıçlı. Bir kez daha beraberiz. Hoş geldiniz. İkincisini gerçekleştiriyoruz Keşan'ımızda. Geçen seneye göre bir yer değişimine gidildi. Tarihte bir 15 gün öne çektik. Geçen seneye göre bakıldığımda katılımda bire bire varan bir artış söz konusu. Tabii bu yeni alanın fiziki şartlarının daha müsait olması performans açısından, sergilenme açısından bir katma değer yarattı. 21 seneden beri bu işte meşgulüz. Fuarcılık işindeyiz. Tarım ihtisas fuarları gerçekleştiriyoruz. Keşan önemli bir coğrafya, önemli bölgemiz. Burada sulu tarımla kuru tarımın harmanlandığı, iç içe geçmiş olduğu bir coğrafya. Üretilen çeltik Türkiye'nin yarısına yakınını karşılıyor. Kuru tarım çeşitlilik had safhada. Artı Şarköy bölgesine de bakacak olursak bağcılıkla alakalı, meyveyle alakalı onlarca üreticimiz var. Dolayısıyla önemli bir bölge Keşan. Geçtiğimiz sene başladık. Bu sene ikincisini gerçekleştiriyoruz. Biz şöyle ifade edeyim, tarım sektöründeyiz, ihtisas yapıyoruz ama dünyanın en zor işlerinden bir tanesini gerçekleştiriyoruz. Bunun sebebi özellikle kuru tarımda yağış performansı çok önemli. Dolayısıyla Mevlam'ın verdiği bereketle, yağmurla kuru tarımın rekoltesi belirliyor. Dolayısıyla öncesinde bir ön sezi yapabilmek çok güç. Dolayısıyla bu coğrafyada, bu sektörde 21 yıldan beri özellikle Marmara bölgesinin çiftçisinin maksimum yanında olmaya çalışıyoruz. Yenilikleri katılımcı firmalarımızla beraber gösteriyoruz. Değişen bir iklim şeyi var, gerçeği var. İklim şartları değişiyor. Kuraklığa doğru gittiğimiz dönemler de söz konusu oluyor. Yağışlar zamansız ve belirsizliğini ortaya koyuyor. Bizim de mekanizasyon konusunda, tarımsal teknoloji konusunda artık hazır hale gelmemiz gerekiyor. Eskiden bir gün bir yılı kurtarır diye bir tabir vardı. Artık bir saat belki bir yılı kurtaracak özelliğe sahip olacak duruma gelecek. Doğru orantılı olarak da traktör parkurumuzu, makine parkurumuzu yenilememiz gerekiyor. Teknolojiye ayak uydurmamız gerekiyor. Fuarda traktörlerimizden yine bölgemize istinaden bütün tarım ekipman hazırlık ve sonrası işlemleri gerçekleştirecek olan ekipmanlar, drone teknolojileri, tohum firmalarımız, ilaç firmalarımız yerlerini aldılar. İkinci günündeyiz. İkinci günün ilk saatlerindeyiz. Dün bahsettiğiniz gibi güzel bir açılış yaptık. Bölge önemli bir bölge. Yunanistan kapı komşumuz. Önümüzdeki yıllarda Keşan Ticaret ve Sanayi Odası Sayın İsmail Şapçı Başkanımla beraber, belediye başkanı ve borsa başkanlarımla, bütün STK'larla beraber amacımız bu sınır ilçesi olan Keşan'ımızı Yunanistan'dan da, Bulgaristan'dan da ama Yunanistan'dan da misafirleri ağırlamak olacak. Buna göre çalışmamızı şimdiden başlatmış durumdayız. Fuar sabah 10 gibi açılıyor ama en önemli özelliği gece saat 11'e kadar açık olması. Bu da fuarın ziyaretçi sayısının artmasına, insanların işi olup da gelememe gibi söz konusu olduğunda gelebilmeleri açısından önemli faktör yaratıyor. İnşallah fuar sonuna kadar, pazar gününe kadar devam edecek fuar. Cumartesi akşam bitiyor. Verimli geçer, katma değerli geçer. Katılımcımız memnun kalır, çiftçimiz memnun kalır, yenilikleri takip eder. İnşallah güzel yağışlarla beraber de özellikle önümüzdeki dönemde ayçiçeğiyle de alakalı olarak da iyi bir rekolteli, verimi yüksek bir yıl olur. Bereketli bir yıl olur derim. Bu arada açılışımızda fuarımızı şereflendiren Sayın Valimize, milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza, kaymakamlarımıza, oda ve borsa camiamızın birbirinden kıymetli başkanlarına, yönetim kurullarına, siyasi partilerin ilçe başkanlıklarına, il başkanlıklarına, saygıdeğer basın mensubu arkadaşlarımıza, herkese teşekkür ederiz. Güzel bir açılış oldu. 21 yıldır beraber büyüdüğümüz, bizi yalnız bırakmayan katılımcılarımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. 2026 yılında üçüncüsünü düzenleyeceğimiz Keşan Tarım, Hayvancılık, Otomotiv ve İş Makineleri Fuarımızda daha çok çeşidin bulunmuş olduğu, daha geniş katılımlı bir fuarda tekrardan buluşabilmek dileğiyle diyorum. Selamlarımı iletiyorum, sevgiler.